Engin, ne yapıyorsun? Çok heyecanlı bir ortam var. 5 kilometrelik bir yarış, 20 tane engel. Spartalı olacağım diye çıktım. Geçen yıl 1.4 dakika yapmıştım. Bu yıl 50 dakikanın altına inmeye çalışıyorum. Hadi bakalım. Dün gece ilk kez bir karavanda uyudum.
Did you sleep well?
Yeah. Saat 6:15 gibi erkenden yola çıktık. Yarışların yapılacağı bölgeye gidiyoruz. Erken gidelim de arabayı yakına bir yere park edelim diye umut ediyoruz.
Should we?
<laughs> But there's nobody. Oh, maybe it's okay when you come very early. <laughs>
There are other campers, so.
Yarışın dibinde bir yere geldik. Normalde park konusunda burada hakkımız olmayabilir ama sonraki saatler gösterecek. Hava aşırı derecede güzel. Her yerde kuş sesleri. Saat şu anda 6:30 falan. Saat 9'da arkadaşlar Ati 20 kilometrelik bir yarışa başlayacak. Bu canavar diye geçiyor bu yarışın ismi. 30 tane engel olacak bu yarış içerisinde. Sonra saat 2'de benim yarışım var. 5 kilometre. 20 tane engel var. Ati bir de soğuma niyetine <laughs> benim yarışa katılacak. Kendi yarışı 3,5 saat sürecek yani ortalama. 12.30'da bitirecek. 1,5 saat dinlenip 2'deki yarışa katılacak. Böyle bir adamdan bahsediyorum. O yarışırken ben burada dinleneceğim karavanda. Biraz da uyurum. Daha da dinlenirim. Güzel bir yarış çıkarırım diye tahmin ediyorum. Ortam çok güzel. Harika bir kahvaltı mekanı aynı zamanda. Öyle bir yere durduk ki zannediyoruz ki şey olacak. Rahat rahat takılacağız burada. Tam insanların girişine denk geliyor. Garip garip bakışlar verdiler bize. Büyük ihtimalle kovacaklar şimdi de. Öyle bir his var içimde. <laughs> Dur, Ati gidiyor konuşmaya. So?
Yeah, we have to leave.
Okay, gidiyoruz.
They have a bunch of place to.
Yeah.
In case. Şuraya da kahvemizi yapalım. Kahvenin tutamağına bakın. Abi doğada kahvenin keyfi hiçbir şeyde yok ya. Sabah daha sıcak olmamış, güneş açmış. Şurada bir tane ufak küçük bir tüpüm var. Ocağım var. Kahveni yapıyorsun, oturuyorsun. Gelenleri izliyorsun. Bak arabalar gelmeye devam ediyor şu anda bayağı. <laughs> Biz üçüncü gelendik. Şimdi bir kaç 15-20 kişi olduk ya. Okay, we can wash it. Bütün böyle profesyonel yarışçılar şimdi geliyor. 20 kilometre yapacaklar. Yani canavar yarışını yapacaklar. Çoğu da birbirini biliyor, selamlaşıyorlar. <laughs> Ati de onlardan biri. Biz geldiğimizde bomboştu. Şimdi bayağı araba var. Biz de geçiyoruz yarışın gerçekleşeceği yere. Ati'nin başlangıcına bakacağım. Adam kaç dakikadır sadece şu sete hazırlanıyor. Then I'll see you later.
Okay.
Have fun.
Nice.
Şimdi yarışın başlayacağı noktaya gidiyor. 20 kilometre olduğu için şehrin içerisinde başka bir noktada başlayacaklar. Yarışı 9'da başlıyor. Saat 11.30 gibi falan bu tarafa gelecek. Buradaki noktalardan geçecek. Buradaki engellerden. Ati'nin yarışı başlayalı bir ne kadar? Telefonum <laughs> orada, saatim yok. <laughs> Ortalama 1,5 saat oldu. Ben geldim şöyle bir saat bir dinlendim. Sonra bir checklist yaptım böyle kontrol listesi nelere ihtiyacım var falan diye. Bir yarım saate çıkacağım geri. Ati'yi yakalamak için. Ters mi giydim? Yok. Çamur olacağı için ayakkabı. Bu sefer yarış ayakkabısı olarak bunu kullanacağım. Eski ayakkabım. <laughs> Umarım çamura takılıp ayağımdan çıkmaz. Çünkü bağcıklı değil tam olarak yani. Sıkıştıramıyorsun çok fazla. Yani o tek korkum o. Başka hiçbir şey yok. Şimdi bunu takmam lazım. Yarıştan önce benim başlayacağım saati gösteriyor ve benim şeyimi yapacak. Süremi. Bu sayede kontrol edebilecekler. Geldik en eğlenceli, keyifli olan. <laughs> Gülmeyin. Hazırım. Gerçi bunu sonra şey yaparız ya. Acelesi yok. <laughs> Tamamdır. Önce çamura giriyorlar. Ayaklar zaten ıslak. Şuradan çıkmaya çalışıyorlar ama bu bayağı zorlu bu sefer. Amca güç alıyor bak şimdi köşeden.
De gyere, mert utána már futunk apával.
<laughs> Adam uçtu resmen ya. Şurada bir Herkül geliyor. <laughs> Adam vallahi Spartalı. <laughs> Bakalım onu atacak. Olmadı.
A dombról fuss neki! Dombról, dombról, mögötte!
Bravo. Güzel. Ati'yi gördüm geliyor. Hadi Ati hadi. Yeah! Adam tek deneme. Bravo. Süper. Şimdi Ati 20 kilometrelik yarışı 2.32 saat 38 dakikada bitirdi. Bir, bir buçuk saatimiz var. Benim yarışa da katılacak. Danke. Başlamak üzere. Son birkaç şey kaldı sadece. Herkes hazır. Son hazırlıklar. İnanılmaz sıcak şu anda.
13 Uhr, all the spring at 1 p.m., 45 p.m., the late open.
Evet, hazır. Şimdi şu tepeye gidiyorum. Bir anda dağdan böyle <laughs> Allah diye gelecekler. <laughs> O neydi öyle? <laughs> Ben de gideyim. Başlamak üzereyim çünkü. Güzel. Yarış alanına girmek için bile bir engelden zıplaman lazım. Yoksa giremiyorsun. <laughs> Birazdan ben de gireceğim içeri. <laughs> 5 dakikası kaldı. Aşırı derecede kalabalık grup. Saat 2'de başlayan gruptayım. Slow.
Ati'nin burada bir yerde olması lazım.
Excited?
Yeah, extremely excited.
Nice.
Okay, last time I did 1 hour 4 minutes. This time we gotta do under 50 minutes.
It's up to you.
I will push. Don't let me stop.
Okay.
Okay? Bayağı bayağı zorlayacağım bu sefer. Başlangıç.
5 Kilometer voller Spaß und Spannung. 3, 3, 3, 2, 1, Stopp! Pause euch ja nicht in der Masse.
Ne yapıyoruz acaba?
So, liebe Leute, wenn ihr Fragen habt und mit voller Überzeugung hoch!
Oh!
Ein Zwischenapplaus für euch.
Kalp küt küt. Oh!
3, 2, 1, Au! Auf geht's!
Yokuş aşağı. Hadi bakalım. <laughs> Bu sefer çok sert başlamadım. İyi. Diğer türlü kötü oluyor. <laughs> Ya. Allah. Ayakkabının haline bak. <laughs> Ben az ıslandım ha. Bazıları bacağa kadar girdi. İyi gidiyorum. Kaçtayım? 1, 2, 3. 14. sıradayım. İlk 9'dayım şu an.
Black for men. Black for men. Red for woman.
Ah.
You are man.
No.
Nice woman.
<laughs> I did the wrong one. İki kere yapıyorum hata ya. It's a big mistake. Çok zaman kaybettim. Önde gidiyordum. Neyse. Yakalarım. Kendimi gaza getirmem lazım. Burada hemen yoruldum gene. Thank you. I couldn't close. İyi geldi. Tabii at hazırlıklıydı. Bana bir istasyon lazım.
Oh, very fast. Nice, nice.
Ati geliyor şimdi.
Come on. Yeah, easy. Oh, it's failed. Oh.
Nasıl ya? Kafayı verirler böyle eline. İyi olduğum yerde kaybettim. Hiç olacak gibi değil.
Come on. Got it. Almost.
Şimdi benim uzmanlık alanım geliyor. Düşersem çok komik olur ama.
Oh,
Aman. Oy. Süper. Çamura girme vakti. Hop.
yeah.
Bu sefer yapmam lazım ya. Yapmazsam penaltı, burpee yiyeceğim, çok kötü.
Yeah, nice.
Ati ceza yerse çok komik olur. Ama yememesi lazım. İşte bu be. <laughs> Bakın ceza yiyenlere. <laughs> Kaç kişi ceza yemiş. İlk kez burayı böyle geçtim. Çok mutluyum. <laughs> Uhu! Çok gaza geldim var ya, çok. Bak bak atıyor, takla atıyor. Başka bir korkulu rüyama geldik. Çok zor be bu. Herkes nasıl zorlanıyor.
So,
One chance.
yeah, you got it. Yeah, very good. Half done. Yeah, come on.
Yeah!
Yeah.
Hadi rahat ve hızlı. Yetişemiyorum bile. You're so fast. I couldn't even catch you with a normal run. So proud. How many minutes we are? 30. 50 dakika altı hala yapabilirim. Hala yapabilirim. Oh oh.
Very steep downhill.
There's a line.
Hydrogel hätte ich noch mit.
Wen hilft's denn jetzt mehr? Muss man
Tamam. Sıra olmasın nedir? Biri düşmüş ondanmış.
It's really slippery.
36.
36. Ah, it's too much.
Yeah, but we have to wait.
Ha, güzel. Tam benlik.
Yeah, bring it home. Yeah, nice.
Süper hadi. Kolay değil. Kolay gözüküyor ama kolay değil. Yokuş yukarı. Who are you so comfortable with this item?
I don't know.
It is freaking long.
<laughs> Yeah, nice.
How do you feel? Not good.
<laughs> That's nice. That's how I like it.
Oh my god. Oh, boynum. Bu fenaydı. Çok uzundu. Gereksiz çok uzundu. Nasıl yoruldum. Şimdi koşmak lazım. Entschuldigung. Danke.
I can regenerate during this.
Yes. Come on, last bit. Şimdi bordo bereli olma zamanı. Kolay bir yöntem. Başın dönmediği sürece. Yalnız bu sefer arkadaşlar 50 metre yokuş yukarı. Ah, dizler tutmuyor.
Only this one took us 3 minutes.
Yes.
Thank you. What I do wrong? <laughs> What is the penalty? No, no.
You think that use the banner.
Uh-huh.
One. Almost done, almost done.
Ah.
Oh, Sabrina, schau mal.
Nice.
Ah. Danke. Ah.
Behalten für ein T-Shirt.
Okay. What? O kadar uğraştık uğraştık. 1 saat 3 dakika. 1 dakika daha iyiyim geçen yıla göre. If I didn't have a chain, maybe 2 minutes. What do you think when you compare to last year?
Yeah, much better. Running parts much better, yeah.
Yes. Okay. Thank you. Oh.
Güzel.
Protein. Bitti ama ben de bittim. Thank you. Yeni bir tişörtümüz var. İkinci Sparta yarışım. Bu kadar arkadaşlar.
Ganz kurz die Schere haben.
Bitte, natürlich.
Hello. Danke.
Bitte schön.
Ich muss lang mal waschen gehen langsam.
Hala biraz şok içerisindeyim. Vücudu fena etkiliyor ya, öyle kolay değil. Vaktiniz <laughs> olursa bir yerlerde denk gelirseniz kesinlikle tavsiye ederim. Ücretleri biraz pahalı ama madalya alıyorsun. Tişört veriyorlar. <laughs> Yarış bitince atıştırmalık var. Eğlenceli bir şey. Güzel insanlarla tanışıyorsun. Keyifli. Şimdi çok güzel bir banyo yapmam lazım. Her tarafım çamur içerisinde. Bir soğuk duş almışım ama nasıl bir soğuk duş? En sonunda böyle başım donmuş gibi hissettim. Öyle böyle bir hissiyat yoktu yani. Kıyafetler berbat aldı ama berbat. Daha yarışlar devam ediyor bu arada. <laughs> Burası çok zordu ya. Bayağı zamanımızı aldı. Özellikle çamurdan geçmişler. Bak kızın dizlerine bak.
Şimdi dedim Atiye, o kadar beni buraya kadar getirdin, böyle bir deneyim yaşattın, gel sana bir pizzayı hazır ısmarlayayım. Beraber yemek yemeye gideceğiz. Biraz dinleneceğiz. Hak ettim bunu. Rocca Napoli. Süper. Aha.
So, chili oil.
Ah, yeah. Woohoo. <laughs>
That's amazing.
That's amazing. Bu anı bekliyordum. I was really waiting this moment. <laughs> Great. Perfect. Good idea. Good idea.
Of course, yeah.
Thanks. It's great.
Okay, thank you too. Have a nice ride home.
Yes. And then have fun tomorrow on the 10 kilometer.
Have a nice rest. I will.
<laughs> Take care. <laughs> Bye bye.
Okay, bye. And thanks for the pizza.
Oh yes, you're welcome. <laughs> Atilla ayrıldık. Adamın daha yarışı bitmiyor. Yarın da yapacak bir 10 kilometre yarış. Sonra eve dönecek. Ben bugün dönüyorum. Oğlanı özledim. Eşimi özledim. Zaten şey de çok yakınmış. Tren istasyonu yürüyeyim dedim, hem de burayı göreyim biraz. Gül Conditionery. Güzel. Önümde bir 3 saatlik tren yolculuğu var. Bu kadar kısa değil açıkçası. Anca eve varacağım. Bizim köye giden tren yolu tamirdeymiş. Kapalıydı. Eve gidecek şey bulamadım. Ulaşım aracı bulamadım. Sonra bize yakın başka bir kasaba gördüm. Ben dedim farklı bir kasabaya yolculuk yapabilir misin? Umarım bulmuştur. Ha, Noah yok. No, Noah?
No, my God, you scare me. I said, what is wrong?
I'm sorry, I was looking for him.
No, I said I'm not gonna go to Newtown with no one.
Ah, you did good job though. Bravo.
Mm-hmm.
<sighs> Huh.
<laughs>
I made 1 minute earlier than my last year.
Bravo.
1 minute.
Oh, what is that? <laughs> Tattoo?
Yeah, got some tattoos. Got it your surprise.
Mm.
Cheesecake.
Cheesecake. I was hoping for some chicken.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Sorry.
Thank you.
Got your cheesecake. <laughs>
Still, I'm not sure. I didn't say anything.
I said it, you didn't.
I'm so proud I did it better than last year.
What is the difference? 1 minute. <laughs>
Yes. Go.
Still improvement, yeah.
Yes, still improvement. Lena'ya geçen yıldan iyi yaptım dedim. Sonra farkı söyleyince bir güldü yüzüme. Aklın hayaliniz durur. Bir güldü. Birazını yakaladım ama <laughs> ilk başı çok komikti. It will be extremely funny if he fell asleep now. <laughs> I wanted to show him my medal. What?
If he will understand, you think?
I don't know. Last time he didn't understand last year. Maybe this year. Noah! Ne haber? Dur, dur.
Baba, bizim ne var?
Bunu sana aldım. Bak sana sürprizim var. Meyve suyu. Ye, içer misin?
І в мене таке є.
Bak bu ne? Madalya kazandı baban.
Але я йому не даю.
Не можна оце, оце моя.
<laughs> Я знаю.
<laughs> Ne dedin oğlum? Mama, babusaya ne dedin?
Ben бабуся дідим хаяв, і це мечок.
Ha tamam, doğru demiş.
Сюрприз моя.
Це
Bak. One try, Lena. <laughs> Okay, I'm just gonna show you the rock too. And that's it.
Ne?
Ne?
Ne yapıyor?
Ne?
Look at him.
<laughs> Bak baba.
Look at him, his hand.
Bak babaya bak. This was so hard, babe. So hard. Dur. <laughs> Boring.
Boring. I carry it so happy. Oh my God. Yeah.
Çok güldüler bizimkiler. Umarım bu vlogu da izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın ki bu tarz şeylere ilgisi çeken insanlara bu video gidebilir. O yüzden beğen butonunun çok ama çok önemi var. Lütfen uzun zamandır takip ediyorsunuz. Bunu eksik etmeyin. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.
Suya suya dekesi.
Suda götürelim mi onu? Suda gitsin o.
Hadi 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 suda gittim ve sadece gitti.